Recep İvedik denildiğinde akla ilk gelen şey kaba, saba, patavatsız, küfürbaz, toplumsal kuralları hiçe sayan bir adamdır. Ama bu ilk görüntü aslında çok daha derin bir hikayeyi gizler. Onun bu kadar çok izlenmesi, milyonlarca insana ulaşması ve yıllardır gündemde kalmasının nedeni yalnızca güldürmesi değildir. Recep, modern Türkiye'nin çelişkilerini, taşrayla şehir arasındaki gerilimi, toplumun maskelerini, bireyin sıkışmışlığını, hatta varoluşun absürtlüğünü temsil eder. Yani kahkahaların arkasında bir çığlık vardır. Onun felsefesini görmek için Recep İvedik'i yalnızca bir komedi figürü olarak değil, toplumsal ve kültürel bir fenomen olarak okumak gerekir. Recep'in en önemli özelliği otantik olmasıdır. Toplumun büyük kısmı, özellikle şehirli kesim, sürekli maske takarak yaşar. İnsanlar iş yerinde, okulda, sokakta, aile içinde hep başka rollere bürünür. Patronunun karşısında kibar, sevgilisinin karşısında romantik, ailesinin karşısında sorumluluk sahibi, arkadaşlarının yanında eğlenceli görünmek zorundadır. Modern hayatın bu rol dağılımı içinde birey kendi özünden uzaklaşır. Sahte davranışların içine hapsolur. Recep ise tam tersine hiçbir rol yapmaz. İçinden geldiği gibi konuşur. Düşündüğünü saklamaz, öfkelendiğinde bağırır, hoşuna gideni söyler, sevmediğini yüzüne haykırır.
Pıh sana! Utanmaz!
Bu yüzden toplumun gözünde kaba ve görgüsüzdür. Ama aslında otantik bir varoluşu temsil eder. Sartre'ın dediği gibi kendinde varlıktır. Yani olduğu gibidir. Başka biri olmaya çalışmaz. Onun iticiliği de çekiciliği de buradan gelir. İzleyici Recep'i izlerken aslında kendisine yabancılaşmış olan kendi hayatını görür. Çünkü herkes biraz Recep olmak ister ama olamaz. Recep'in özgürlüğü başkalarının zincirlerini daha görünür kılar. Bu noktada kahkahanın işlevi devreye girer. Recep'e güleriz. Çünkü o gülünçtür. Ama bu gülüşün ardında başka bir şey vardır. Kendi hayatımızda yapamadığımız, bastırdığımız, sakladığımız şeylerin onun üzerinden sahnelenmesidir. Hepimiz bir gün sofrada çatal bıçak kuralına uymak istememişizdir. Hepimiz patronumuza ya da otorite figürüne bağırmak istemişizdir. Hepimiz görgü kurallarının saçmalığına tahammül edememişizdir. Ama yapmamışızdır. Çünkü toplumun kuralları, işimizi kaybetme korkusu, ayıplanma endişesi, statü kaybı bizi durdurmuştur. Recep ise yapar. Bu yüzden onun sahnelerini izlerken kahkaha atarız. Ama aslında içimizde gizli bir özgürlük hissi yaşarız. O bizim yerimize zincirleri kırar. Bu anlamda Recep yalnızca bir komedi figürü değil, aynı zamanda kolektif bir katarsis aracıdır. Bastırılan öfkenin, saklı arzunun, gizli direnişin dışa vurumudur. Recep'in bu otantikliği toplumun yapay düzeniyle sürekli çatışma halindedir. Özellikle modern şehir hayatı belirli kurallarla, görgü ritüelleriyle, nezaket maskeleriyle doludur. İnsanlar birbirine sahte gülümser, kibar cümleler kurar ama aslında çıkar peşindedir. Sosyal statüye, zenginliğe, dış görünüşe büyük değer verilir. Recep bu düzenin içine girdiğinde kaos yaratır. Çünkü o bütün bu yapaylığa meydan okur. Masada yüksek sesle yemek yer.
Pahalı kıyafetlerin saçmalığıyla alay eder. Kibarlık maskesini yırtar. Bu yıkım seyirciye büyük bir rahatlama getirir. Çünkü modern hayatın baskısı altında ezilen insanlar bu baskının alay konusu edilmesine güler. Böylece Recep'in kabalığı aslında bir başkaldırıya dönüşür. Mikhail Bakhtin'in karnaval teorisi de burada hatırlanabilir. Orta Çağ karnavallarında toplumsal hiyerarşiler ters yüz olur. Köylüler kralları, soyluları din adamlarını alaya alırdı. Recep de modern Türkiye'nin karnavalesk figürüdür. Burjuvaziyi, elitleri, düzenin kutsal saydığı kuralları gülünç hale getirir. Onun kahkahası bir tür toplumsal karnavaldır. Ama Recep'in hikayesi yalnızca burjuva düzenine başkaldırıdan ibaret değildir. Onun felsefesinde yabancılaşma meselesi de çok güçlüdür. Marx'ın anlattığı gibi modern toplum bireyi emeğinden, doğasından ve kendisinden koparır. İnsan fabrikada bir dişliye, büroda bir memura, şirkette bir çarka dönüşür. Kendi emeğinin ürününe yabancılaşır, kendi özüne yabancılaşır. Recep bu yabancılaşmaya boyun eğmez. Onu lüks kıyafetlerle süsleseniz de, pahalı sofralara oturtsanız da kendi doğasından kopamaz. Patavatsızlığı, öfkesi, kabalığı aslında kendi özünü korumasının ifadesidir. Modern toplum onu şekillendirmek, törpülemek, uyumlu hale getirmek ister ama Recep buna izin vermez. Onun kabalığı yabancılaşmaya karşı bir direniştir. Bu yüzden izleyici onu izlerken hem güler hem de içten içe kıskanır. Çünkü herkes bilir ki bizler çoğu zaman toplumun şekillendirdiği maskelerde dolaşırız. Recep ise maskesizdir. Recep'in felsefesinde bir başka katman da absürt meselesidir. Albert Camus'un söylediği gibi insan hayatın anlamını arar ama evren sessizdir. Hiçbir anlam yoktur. Yalnızca saçma bir tekrar vardır. Recep'in bütün çabaları, insanlarla bağ kurma isteği, ilişkileri, aşk arayışları sürekli saçmalığa çarpar. Ama o bu saçmalığın farkındadır ve onunla dalga geçer. Recep'in yüksek sesli kahkahaları, öfke patlamaları, tuhaf hareketleri aslında absürt hayatın absürt tepkileridir. Hayatın kendisi saçmayken akıllı görünmeye çalışmak, düzeni ciddiye almak, kuralları kutsamak anlamsızdır. Recep tam da bu anlamsızlığın üzerine kahkaha atar. Camus'un Sisyphos'u taşını dağa çıkarır. Taş tekrar düşer ama Sisyphos yine de yaşamaya devam eder. Recep de aynı şekilde başına ne gelirse gelsin saçmalığın içinden kahkahasını sürdürür. Onun kahkahası bir varoluş felsefesidir. Anlamın yokluğuna rağmen yaşamak ve hatta gülmek. Seyircinin Recep'le kurduğu bağ çok katmanlıdır. İzleyici ona güler çünkü gülünçtür. Utanır çünkü Recep toplumun bastırdığı her şeyi açığa çıkarır. Ama hayranlık da duyar. Çünkü Recep başaramadığımız şeyi başarır. Kendisi olmaya devam eder. Bu üçlü duygu yani gülme, utanma ve hayranlık Recep'in toplumsal işlevini gösterir. O bir aynadır ama eğri bir aynadır. Toplumu grotesk bir biçimde yansıtır. Çirkinleri büyütür, maskeleri düşürür. Bu yüzden biz gülerken aslında kendimize güleriz. Recep İvedik'in temsil ettiği dünya aslında toplumun en kenarda bıraktığı insanların dünyasıdır.
O, şehrin ortasında yaşayan ama şehre ait olmayan biridir. Modern apartmanların, alışveriş merkezlerinin, plaza dillerinin arasında bir yabancı gibidir. Bu yüzden onun varlığı koca bir sistemin açığını gözler önüne serer. Çünkü toplum Recep'i istemez, onu dışlamak ister. Onu öteki olarak kodlar. Ama Recep inatla görünür olur, saklanmaz, toplumun en merkezine oturur. Onun hikayesi biraz da ötekinin hikayesidir. Kabul edilmeyen, aşağılanan, hor görülen ama buna rağmen varlığını haykıranların hikayesi. Bu yüzden Recep'i yalnızca bir birey olarak değil, bütün dışlanmışların sembolü olarak okumak mümkündür. Modern şehir hayatında insan sürekli ölçülür.
Üç şey istiyorum, üç şey.
Kaç para kazanıyorsun, hangi arabaya biniyorsun, hangi marka giyiniyorsun, nasıl konuşuyorsun? Bütün bu ölçüler üzerinden bir değer biçilir insana. Recep ise bu ölçülerin hiçbirine uymaz. Marka takıntısını reddeder, zenginlikle övünmez, kariyer basamaklarını umursamaz. O, toplumsal başarı ölçütlerini değersizleştirir. Bazen kendi mahallesinde çocuklarla futbol oynarken, bazen pahalı mekanların ortasında gürültü çıkarırken görürüz onu. Her durumda aynıdır. Bu aslında modern kapitalist düzenin en büyük zaafını açığa çıkarır. Para, statü, marka, imaj bunların hiçbiri gerçek mutluluk getirmez. Recep'in sıradanlığı sistemin bu büyük yalanını görünür kılar. Ama Recep yalnızca bir reddediş figürü değildir. Onun içinde derin bir saflık, çocuksuluk da vardır. Her ne kadar küfürlü, kaba saba görünse de aslında kalbinin merkezinde saf bir iyilik vardır. Çocuklara sahip çıkar, yaşlılara yardım eder, dostlarına sadıktır. Bu yönüyle Recep modern dünyanın kaybettiği bir değeri temsil eder. İçtenlik. Kapitalist ilişkiler çıkar üzerine kurulduğu için insanlar birbirine samimiyetsizdir. Dostluklar, ilişkiler, hatta aile bağları bile çoğu zaman menfaatlerle kirlenir. Recep ise bu kirlenmeye direnir. O hala içten, hala saf, hala dürüsttür. Bu yüzden izleyici onun bütün iticiliğine rağmen ona bağlanır. Çünkü Recep'in içinde kaybettiğimiz bir şey vardır. Yalansız bir kalp. Recep'in varlığı aynı zamanda sınıfsal bir gerilimi de gözler önüne serer. O halkın içinden gelmiştir. Taşranın dilini, tavrını, mizahını taşır. Şehirli elitlerle karşılaştığında ortaya çıkan çatışma aslında sınıflar arasındaki uçurumu simgeler. Elitler onu küçümser, dışlar, alaya alır. Ama Recep bu küçümsememeyi umursamaz. Hatta küçümsemeyi tersine çevirir. Onları gülünç duruma düşürür. Bu yönüyle Recep bir tür halk kahramanıdır. Alt sınıfların bastırılmış öfkesini, görmezden gelinmiş varlığını, değersizleştirilmiş hayatını görünür kılar. O kendi bedeniyle, kendi diliyle, kendi kahkahasıyla sınıfsal bir başkaldırı yapar. Ve bu başkaldırı sinema salonunda milyonlarca izleyicinin kahkahasında yankılanır. Recep'in kaba mizahı çoğu zaman eleştirilmiştir ama bu mizah aslında toplumsal bir aynadır. Çünkü kaba mizah toplumun bastırdığı arzu ve öfkenin dilidir. Kibar görünmek için saklanan, kapatılan, yok sayılan ne varsa Recep'in ağzından dökülür. Bu yüzden onun küfürleri yalnızca küfür değildir. Aynı zamanda bir dilsel başkaldırıdır. Toplumun sterilize ettiği, temizlediği, yapaylaştırdığı dilin ortasına atılmış bir taştır. Recep'in dili steril toplumsal dilin maskesini düşürür.
Ve izleyici kendi içinde susturduğu kelimeleri ondan duyduğunda hem güler hem de rahatlar. Çünkü dil de özgürlüğün bir alanıdır. Recep bu alanı zorla açar. Recep'in yalnızlığı da felsefi açıdan önemlidir. Onun aslında yalnız bir adam olduğunu görürüz. İnsanlarla iletişim kurmak ister ama çoğu zaman yanlış anlaşılır, dışlanır, reddedilir. Bu yalnızlık modern insanın yalnızlığıyla aynıdır. Şehir kalabalıklarla doludur ama herkes yalnızdır. Herkesin yüzlerce sosyal medya arkadaşı vardır ama kimsenin gerçek dostu yoktur. Recep'in yalnızlığı modern bireyin varoluşsal yalnızlığını görünür kılar. Ama Recep bu yalnızlığa boyun eğmez. Yalnız da olsa kendisi olmaya devam eder. Bu varoluşsal bir direniştir. Kierkegaard'ın da dediği gibi özgürlük yalnız kalmayı göze almaktır. Recep bu özgürlüğü göze alır. Öte yandan Recep'in felsefesinde beden çok önemli bir yer tutar. Modern toplum bedenleri kontrol altına almak ister. Ne yiyeceğini, nasıl oturacağını, nasıl giyineceğini, hangi kiloda olacağını, hangi estetik normlara uyacağını belirler. Recep'in bedeni bu normlara uymaz. O kiloludur, hantal görünür, kıyafetleri uyumsuzdur. Ama tam da bu yüzden bedenini saklamaz, aksine ortaya koyar. Bu Foucault'un biyopolitika dediği şeye karşı bir direniştir. Modern iktidar bedenlerimizi disipline etmek ister. Recep bu disipline direnir. Kendi bedenini olduğu gibi ortaya koyarak sistemin estetik ve sağlık normlarını yıkar. Onun bedeni özgürlüğün sahasıdır. Recep'in kahkahası bütün bu felsefi katmanların üstünde bir çatı gibidir. O kahkaha bazen öfke doludur, bazen saçmadır, bazen acıdır ama her zaman hakikidir. Çünkü kahkaha en sahici tepkidir. İnsan sahte gülümseyebilir ama sahte kahkaha atamaz. Kahkaha bedenseldir, istemsizdir, otantiktir. Recep'in kahkahası toplumun bütün yapay maskelerini parçalar. Bu yüzden onun kahkahası bir felsefedir. Hayat saçmadır, kurallar saçmadır, ilişkiler sahte olabilir ama ben hala kahkaha atıyorum. Bu kahkaha hem bir başkaldırı hem de bir varoluş manifestosudur. Sonuçta Recep İvedik figürü yüzeyde kaba bir komedi gibi görünse de derinde toplumsal, kültürel ve felsefi bir fenomeni temsil eder. O otantik varoluşun, maskesizliğin, yabancılaşmaya karşı direnişin, sınıfsal başkaldırının, dilin özgürleşmesinin ve kahkahanın felsefesidir. Onu izleyen milyonlarca insan aslında kendi bastırılmış arzularını, kendi zincirlenmiş hayatlarını, kendi sahte gülüşlerini onun üzerinden görür. Recep bu yüzden yalnızca bir karakter değil, bir aynadır. Topluma tutulmuş grotesk bir aynadır. Ve biz o aynada hem kendimizle alay eder hem de özgürlüğün mümkün olduğunu hatırlarız. Belki de Recep'in asıl önemi burada yatar. O bize özgürlüğü hatırlatır. Modern hayatın bütün baskılarına, kurallarına, maskelerine rağmen hala kendimiz olabileceğimizi, hala kahkaha atabileceğimizi, hala içimizden geldiği gibi konuşabileceğimizi gösterir. Bu yüzden Recep'i küçümseyerek izleyenler aslında onun gücünü göremeyenlerdir. Oysa Recep İvedik'in felsefesi belki de bu modern insanın en çok ihtiyaç duyduğu şeydir. Sahicilik ve sahiciliğin sesi her şeye rağmen kahkaha atabilen bir adamın sesinde yankılanır.
<laughs> Baktıkça sinirim oynuyor ya. <laughs>